İyi akşamlar. Beyaz Ana Haber başlıyor. on dört Ocak Cuma. Caner Karaer ben. İlk haberimiz bir vicdansızın hikayesi. Vicdansızın ve kurbanlarının. Kiracı aile evde derin bir uykudaydı. doksan iki yaşındaki ev sahibi istediği kadar zam yapılmadığı için evinden çıkarmak istediği kiracısının kapısını baltayla kırdı. Daha sonra eve girip içerideki kapıları ve camları da baltayla parçaladı.
Sanki savaş savaştayım ben. Yani öyle görünce sanki ben ne zannettim, savaştayım ben, Suriye'deyim zannetmiştim ben.
Çünkü gecenin bir yarısı bir adam evinin kapısını baltayla kırıp içeri girmeye çalışıyordu. O adam doksan iki yaşındaki ev sahipleriydi. Savaştan kaçıp Türkiye'ye sığınan Suriyeli aile iki yıldır Bayrampaşa'daki bu evde oturuyordu. Ancak doksan iki yaşındaki ev sahibi onların çıkmasını istiyordu. Bunun için bin iki yüz lira olan kirayı da üç bin liraya yükseltti. Ancak Suriyeli aile bu ücreti fazla buldu.
bin iki yüz veriyoruz biz.
Şimdi kaç istiyor sizden?
üç bin istiyor şimdi. Sadece eniştem çalışıyor. Kim ödeyecek ki?
Kira zammını kabul etmeyen Suriyeli aile kendilerine yeni bir ev bulamadıkları için yaşadıkları daireyi de boşaltamadı.
Ev bulamıyoruz. Aslında buluyoruz ev ama yabancılara vermiyorlar. Anlattım bizim durumumuz. Ben anlamam diyor.
Bunun üzerine sinirlenen ev sahibi elinde baltayla kiracılarının kapısına dayandı. Elindeki baltayla kapıyı parçaladı.
Biz bu odaydık, yani kapı kapatmıştık. İçeriye girince çok titredik ama komşularımız aşağıya inmediyse bize öldürecek. Çünkü baltayla içeriye girmişti.
Yaşlı adamın öfkesi dinmiyordu. Dış kapıyı kırdıktan sonra içeriye girip
Camlarına falan baltayla vurdu, kırdı her tarafını.
komşular gelince yaşlı ev sahibi daireyi terk etti. Suriyeli aile de polis çağırdı. Ancak ev sahibi durmak bilmedi. Bu kez de su ve doğalgazı kesti.
Şu şekilde.
doksan iki yaşındaki ev sahibiyle altmış beş yaşındaki oğlu yakalanıp adliyeye sevk edildi. Oğul tutuklanırken baltalı baba serbest bırakıldı. Büyük korku yaşayan aile ise evin kapısını değiştirdi. Kendilerince önlem almak için de kapının arkasına koltukları dayadı.